Adana'daki Kapıkaya Kanyonu'nda piknik yapan bir grup arkadaş su seviyesi aniden yükselince oldukları yerde mahsur kaldı. Kıyıya çıkabilmeleri ancak itfaiye geldikten sonra mümkün olabildi.
Şu kayalara dikkat etsin abi, ayağını vurmadan.
Kanyonda piknik keyfi su seviyesi yükselince kabusa döndü. Mahsur kalan sekiz kişilik grup itfaiye yardımıyla kurtarıldı.
İpten tut ablam sen. İpten tut ablam. İpten tut gel.
Adana'da bayramın üçüncü günü bir grup arkadaş Kapıkaya Kanyonu'na gitmiş, çay kenarında piknik yapıyordu. Su seviyesi birdenbire yükseldi. Akıntıya kapılmamak için kayaların üzerine çıkan sekiz kişi mahsur kaldı. Çevredekilerden yardım isteyen gruptakilerden kimi kıyıya can simidiyle çekildi.
İpten tut ablam sen. İpten tut ablam. İpten tut gel.
Bölgeye itfaiyenin de gelmesiyle mahsur kalan dördü kadın sekiz kişi halat yardımıyla kurtarıldı.